Bu hafta da sizlere Adnan Özkan'ın Yanık Sevdalar şiirindeki bir dörtlüğünü okumaya çalışacağım. Burada tabii Van'ımızla alakalı güzel şeylere dikkat çekmiş. Sizinle paylaşmak istedim. Hangisini sayam doktor? Gönül yaslı, kalp buruktur. Memleket gibisi yoktur. Ben Van'ımın hastasıyım. Hasretimi kimse bilmez. Gözyaşımı kimse silmez. Gurbet eller bize gelmez. Ben Van'ımın hastasıyım. Geceler girer rüyama. Ayrı renk katar dünyama. Başkasını bilmem ama ben Van'ımın hastasıyım. Gönül yaram durmaz derin, ilaç diye mehir verin, meni sılama gönderin. Ben Van'ımın hastasıyım demiş.